Slot taşından çok şey güzel droplar düşünüyorum. Abi DC Pre'ye bir geçeyim bir saniye. Kanka 2'ye fiyat veririm şimdi bir saniye. Fortunet'leri bir kıralım hemen be. Fortunet bize bir şey atacak da biz göreceğiz. Heh, skor çattı ata ata.
Aa, bir tane ondan attı.
Gel de birazcık şey kıralım. Slot kıralım.
Anam slot taşı.
Hı. Her bir lot aldım. Esiyorum. Bugün bir kımıldanma var gibi sanki ya.
Hadi hadi hadi. Unitleri çöz.
MS'leri satma, MS'leri basacağız. Vereceğim sana MS'leri. Hı. O ne?
Ha,
Esium'e Hellblot iyi rakam ediyor bu arada. Benim bildiğim. Birazcık hızlı kıralım. Raptor. Bir FRM'le bir şeyler alalım ya. Bir Hellblot daha aldık. At trade at. Shell'leri sana veriyorum.
olur.
Kırıyor musun yoksa?
Kırıyorum ya ben kırarım.
Bir daha atarsın trade.
9.
Al elixir verdim. Onun haricinde Hellblot bende, Raptor bende. Esium.
Hı,
Al bir elixir daha verdim, tamamdır.
okey. Hep ucuza koymuşlar bunlar. Kutuları, gemleri.
Pazar SC var mı sende?
Yok. Bir ara kanat alayım dedim.
Tamam. Hmm.
Yanlışlıkla pazar secdesi almışım.
<laughs> Şans.
Ben de baktım ucuz diye alayım dedim bari.
Aha favorini aldım.
Aa, Gürcan'ın itemi.
Sever.
Ses arkadan geliyor. Kafam karışıyor.
Ferhat abi seni bir çekmem lazım. Gel bir yanıma da. Senin fotoğrafını almam lazım.
Ben birdeyim. Sen üçtesin.
Tamam hallederiz. Unutturma bana da. Ben unutmam.
Tamam.
Bir video yapacağım da. Başladım.
Ne? Ha, anladım.
Power Shot PK Mafia Part 1.
At at trade at.
Hemen attım. Giga mı lan ondaki?
Oğlum şu Warrior shell'leri kırma lan. Warrior shell'leri basalım, göğüslükleri. Göğüslüğü sana verdim ama.
Artı bir onlara ya.
Basılır basılır.
Artı bir.
At. Hadi bir şuradan Helenit bir şeyler alsak. Bassak. Gel gel, uzaklaşma gel.
Geliyorum geliyorum. Üstünde yer kalmadı. Bankam full.
Bulmaya gitti.
Aynen.
Ha, Emir çıktı bir tane daha. Flame Ring almamız lazım ya.
Narki'de kırıyorduk değil mi bunları?
Peş peşe iki tane Flame Ring almadık mı buradan ya? Çok Nightmare atıyor ya. 37 tane Nightmare atmış kanka. Hadi güzel bir şeyler atman lazım be. Helenit. Güzel. Bir tane Flame Ring aldık mı tamam burası ya. At trade. Var mı yerin daha?
Var var.
Totemic Spear.
Tamam yeter.
Kırayım. Bir save atsana bana.
Atayım.
Daha kırıyor ne?
Son bir 10 tane kaldı ya.
Hadi hayırlısı.
Ondan sonra şeye geçeceğim. Rageler var. Ya Abaddon ataydı bari burada. Abaddon'u da basardık. Bugün FR gelmedi hala. Gelmedi ya, başka attı sürekli. FR haricindeki her şeyi attı. Favorin falan attı. Favorin Emir attı. Birazcık kıralım ya bakalım. Belki Rage'den yüzümüz güler ya. Nasıl o taşı attı. Elsüm attı. Güzel. Fena değil. Buz. İyi, bunun bu sıra bu da varmış. Nightmare atacağına bari bu satsa ya. Elsüm ne Elsüm'müş be kardeşim be. Hadi kıralım onu da, gelmiş buraya ayağımıza kadar. Allah Allah. Kırıyorum, slot atıyor. Aleykümselam Mehmet abi, hoş geldin Mehmet abi. Ne Nightmare'ymiş be kardeşim be. Ne Nightmare'ymiş be.
Biri silah sıktı lan.
<laughs> Şeyden yayında. Gel şeye gel. Üstümü boşaltacağız gel.
Yok alamayacağım artık. Banka full, üstüm yarım.
Abi Shelly isteyen varsa gelsin, benim yoksa satacağım.
Hemen hemen hemen. Çöpçüler gidin. Bankamı ben bari kırayım, şunları da boşaltayım.
Abi çok slot taşı atıyor ya. Bir de Nightmare atıyor. Başka bir şey attığını görmedim daha. Glock sesi mi? Glock Glock. Abi onca taş kırdık. 70 tane 71 tane Nightmare attı. Şaka gibi ya. Ne böyle ya? Şu Nightmare'den bir kurtulamadık gitti ya.
Bir unique tek almamız lazım ya. Niye böyle oldu bu sefer? Eğlenip bir tane daha alsak fena olmaz. Aleykümselam aleykümselam, hoş geldiniz dostlar, hoş geldiniz. Ne Nightmare'ymiş be. Bizi bitirdi Nightmare ya. At kankacığım, trade at. Bak 6'şer tane üzerinde doluysa pazara go. Satışa. Aha Avedon aldım. Nice abi. Bir tane daha alır mıyız?
Oradan iyi ya.
Avedon iyi rakam ediyor ya.
Aynen. Bas onu bas.
Artı 6 olursa 7 trinayla. Daha Black Gem kıracağız. Oo, daha çok var ya. Aleykümselam aleykümselam kankacığım, hoş geldiniz. Hiçbir şey atmadı. Çöp. Çöp.
Hangisi? Bakayım sana bakayım sen yayına. Ne? Peti mi diyorsun?
Ha ne bu?
Vallahi onu hiç benim kafam basmıyor o petlere.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz dostlar. En azından buradan da ağaç SC'lerimizi çıkartan bosslarımız çıksın.
Otomatik toplama değildir herhalde. Defans ya da atak artırıyor o pet.
Ama kime arttırıyor ya bu ya? Bana mı?
Yok yok, yanındaki it var ya gezdiriyor.
Ya bırak işte. Çöpe atayım bari. Perileri atayım mı? Bir günlük peri. Dur gideyim kırayım bakayım ne olacak.
Burak'ın yayın seninkinden keyifli ya.
Ah efendim. Kim sıkıyor lan demiş. <laughs> Ne abi?
Diyorum ki ne Burak'ın yayını seninkinden keyifli diyorum.
<laughs> Ben kırıyorum abi.
Aynen sen kırıyorsun abi bakıyorum. Daha keyifli buraya bakmak.
Abi bu step oluyoruz abi şu an. Bu ağaç atak seyirci. Buslara bak maşallah.
Ama var ya hiç doğru düzgün bir şey atmıyor ya. Nasıl bir şey bu ya?
Abi bugün bir tıkır durmuş ya. Dün iyi aldık ama.
Aynen.
Dün güzel aldık. Chat zarar etti de biz zarar etmedik. Çok seri gidiyorum medayıcım. Kanka böyle iyi ya. Bakalım. Yavaş gidince de bir şey atmıyor ki kanka bu. Şansımız varsa. Nightmare'den kurtulamadık ki anasını satayım. Seri seri buz kasıyoruz. Belki arada bir Flame Ring falan atar da. Emir mimir. Helenit melenit Lugias. Belki bir şeyler alırız ümidiyle. Can dostum iyi yayınlar, iyi yayınlar. Teşekkür ederim kankacığım. Hoş geldin, hoş geldin. Abi hadi bir Flame Ring, bir şeyler atman lazım artık bize ya. Abi taşın içinden taş çıkıyor. Nasıl bir duygu? <laughs>
Biraz sonra sarıları kırarken de diğerinden atar.
Ha, slot da atıyor. Oh. İyi ağaç atak depoladık en azından abi, böyle düşünmek lazım.
Aynen 27 tane oldu.
28. Defans da var. Boost da var. 25 tane de boost çıkmış. Bir tane de yan drop alırsak. Şu Nightmare atacağı yere ağaç açarsa daha keyifli. Vallahi kanka öyle de atmıyor ya. Birazcık atsa çok güzel olacak da. Birazcık da yavaş kıralım. İyi en azından basacaklarımıza buz çıktı. Yavaş kırınca da bir şey atmıyormuş. Yani yeşilleri bir kıralım. Bakalım yeşillerden bir şey atacak mı?
Sarılardan bir şey alır mıyız diye bir ümitte kırıyoruz ama. Yok. Slotlara geçelim. Yok. Alayım abi sırayla trade. Gramı koyduk. Ne kırsak ne kırsak bir şey de kalmadı ki aslında. Şunları kıralım ya. 30 tane bundan alalım. 15 10 4 7 kalsın birer tane bankada ya. 9 tane de slot alalım. 6 tane yakışıklıdan, 6 tane de bu yakışıklıdan alalım. Üstümüzde kalsın hepsi. Şunları bir satayım da 10 emimizi alalım, kıtlayalım. Klimayı da bir açayım ya. Çok sıcak oldu. Abi afiyet olsun. Old Track'i bak sen şimdi kıtlayacağız abi. Bu boxlardan kıtlarız. Boxlardan kıtlayacağız. Başka çaremiz yok. Bir şuradan STR Dex bir şey alsak şu ufaklardan. Kaç tane son mu? Hadi bakalım. Boş. Toto, Blade, Dark Vayne. Evet, bir tane Dark Vayne'imizi kıtladık. Güzel oldu. İkinci Dark Vayne. Nice abi. Bir de Hellbreaker. Yok olmadı, o kadar da değil dedi. Nice nice nice. Abi aleykümselam aleykümselam, hoş geldin kankacığım. Belliydi bir şey kıtlayacağız ya, kıtlamamız lazım. Abi şimdi Black Game. Yine buslarla başladık babacığım. Buradan bir sos almadık mı ya? Bir sos mos bir şey alsak var ya, Lego Mego ne kadar güzel olur ya. Onca zaman topluyoruz topluyoruz taşları, geliyor çöp. Abi trade atın.
Al kankacığım. Santi sen de at. Yo, Santi atsın Santi. Ah, eBay'i de sana vereyim kanka. Blade Taxi de verdim. Bunu da verdim. Tamam. Kıralım şimdi. Blue Game'i kıralım birazcık. Abi bu sarı çıkarttık ya. Upgrade'in bu sarı çıktı. Öyle düşünelim. Abi slotlardan birazcık devam edelim. Lan Ahmet'e ataydın ya sonuncusunu. Bir trade alayım arkadaşlar. Tamam yeter. Şimdi şunları bir şuraya alalım. Sen gel, sen gel, sen gel. Sen de buraya gel, sen de buraya gel. Tamam.
Şantiye bir save atsana bana.
Avedon zannettim ya. Buz farmı gibi bir şey oldu. Bir çıtır ya. Bir çıtır buz farmı attık. Ve 50 tane falan buzumuz oldu herhalde. Geçmiş de olabilir. Tam bilmiyorum. Nightmare'sinden bıktım. Avarice pahalı baba. Avarice pahalı. Avarice'den bir takım akı bir şeyler almamız lazım. Şu Nightmare'den bıktım artık ya.
Avarice.
133 tane ya. Biraz hızlı kıracağım bunu. Aa, Emir attı. Gerisi çöp. Aa, bu Emirlerden de sıkıldım artık. Elsum Hellblot ne kadar ediyor ya pazarda? Bir bakalım ona bir ya. Hellblot'a bak 88'em. Kanka banka çok karışık ya. Raptor. Gene Nightmare Kristal ne çıkacaktı ki başka? Lugias da geldi. Ayaküstü onu da basarız.